Selamlar herkese. Bugün Power Automate'de SharePoint'ten almış olduğumuz listelerle ilgili sorgulardan bahsedeceğim. Bu sorgular bizim ne işimize yarar? Özellikle veri miktarı yüksek olan listelerden verileri alırken bir takım sorgulamalar yaptırıp daha kısa listeler döndürmemizi sağlayabiliriz. Bu sayede akışımız daha hızlı bir şekilde başlar ve daha hızlı bir şekilde sonuçlanır. İçerideki gereksiz, yani listemizin içerisinde akışta bulunmaması gereken verileri dahil etmemiş oluruz. Bu sayede akışımızın performansı önemli ölçüde artmış olacaktır. Bunu nasıl yapıyoruz peki? Şimdi bir tane akış oluşturuyorum. El ile tetikleyelim burada. Şimdi yeni bir adım ekliyorum. Buna da yine SharePoint'ten alalım. Öğelerimizi alalım. Pardon, öğeleri al diyecektik. SharePoint dedik. Öğeleri al dedik. Bize sitemizin adını soruyor. Şu listemizin adı eğitim. Tamam. Şimdi bu sorgulamayı nerede yaptırıyoruz? Sorgulamayı tam olarak burada sorguyu filtre dediğimiz bir alan var. Burada odada filtre sorgusu döndü şeklinde çevirmişler burada. Biz burada bir takım operatörler kullanarak aslında buraya özgü operatörler, yani normal bizim bu büyüktür küçüktür gibi operatörler değil, buraya özgü bir dil var. Bunu kullanarak biz içeri alacağımız verileri filtreleyebiliyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi burada kullanabileceğimiz operatörleri ben buraya birkaçını göstereceğim. Daha sonrasında da zaten videonun altına da linkini paylaşacağım. Orada da daha farklı operatörleri de görebilirsiniz. Doğrudan Microsoft'un sitesinde yayınlanmış olan. Şimdi bizim listemiz şu. Şöyle kısa bir listemiz var. Ben diyorum ki içeri alırken mesela işte mesela bu alan sayısal bir alan. Mesela bu alan text. ID yazdım ama mesela özellikle yaptım onu göstermek için. Burada numara var ama bunlar text alanları standartta. Ben diyorum ki mesela adet bilgisi 300'den fazla olanları getir ya da 200'den fazla olanları getirsin. Yani 300 ve 350'yi bize döndürsün. Sadece akışa bunları dahil etsin istiyorsam eğer. Ben burada şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Bu arada büyük küçük harf duyarlılığı var ve buradaki tam olarak başlığın yazılı olması gerekiyor. Bununla ilgili de bir ayrıntı var, onu da göstereceğim. Şimdi adet alanı. Diyorum ki adet alanı büyük olsun. Burada büyüktürü kullanabilmem için GT. Yani bunlar direkt İngilizcesinin kısaltması aslında. Demiştik 200'den büyük olanları bize getir. Bakın herhangi bir operatör kullanmadım. Adet GT 200. Bu sayısal bir değer olduğu için tırnak içerisinde de almadım. Kaydet diyorum. Bir çalışıp çalışmadığını kontrol edelim.
İzin verdik. Akışı çalıştırdık. Akışımız başarılı bir şekilde çalıştı. Bakın şimdi ben şurada çok anlaşılır olmayacak ama bunları çıktısı bu aslında. Bizim 200'den fazla olan hangisiydi? Eskişehir ve Karaman'dı. Bakıyoruz. Eskişehir var. Karaman var. Bunu daha net görebilmeniz için de şöyle bir şey de yapayım buraya hatta. Yeni bir adım ekleyelim. Gene SharePoint diyelim. Öğe oluştur diyorum. Eğitimdeki eğitim yansımasına buradan çektiğimiz veriyi de title alanına öğeleri aldı ki title eklesin. Tamam. Direkt sadece hangilerini alıp almadığını kontrol etmemiz yeter bize. Şehir bilgisini. Şimdi bunu kaydet dedim. Tamamdır. Şimdi döndüm buraya. Şurada listemiz bu. İkinci listemiz buydu. Tamam. Demin biz Karaman ve Eskişehir almıştık. Bakalım gerçekten onları mı çağırmış sadece. Bakın burada aldığımızı buraya yazdırıyoruz. Hangilerini alıp almadığını bu sayede kontrol etmiş olacağız. Test ediyorum. Akışımız çalıştırıldı. Şimdi yansımaya geliyorum. Bakalım görmüş olduğunuz gibi Eskişehir ve Karaman'ı getirdi buraya. Başka burada kullanabileceğimiz filtrelerle ilgili olarak mesela eşittir kullanabiliriz burada. Eşittir ya da eşit değildir kullanabiliriz. Gene burada aldığımız zaman eğer eşitse equal dediğimiz aslında İngilizce'de 200 olan. 200 olan hangisiydi? 200 olan İstanbul'du. 200'e eşit olanı al diyorum. Kaydet dedim. Test ediyorum. Akışı çalıştır. Çalıştı. Bakın yansımaya geliyorum şimdi. Sadece İstanbul'u yazdıracak bize. Görmüş olduğunuz gibi sadece İstanbul'u yazdırdı buraya. Peki başka AND ve OR operatörleri kullanabilirsiniz burada. Geldik gene düzenle diyorum. Adet bilgisi diyelim ki 200'den büyük AND diyorum. Bir de ne ekleyelim? Mesela buna adet bilgisi 200'den büyük Bir fonksiyon daha, buradaki bir operatörden bir tanesini daha öğretmiş olayım. Şimdi 200'den büyük hangisi vardı? Eskişehir ve Karaman vardı. Diyorum ki bir de E ile başlasın. Bunun için de yazmamız gereken şey aslında birçok dilde bilmiş olduğunuz starts with ile bunda parantez kullanmanız gerekiyor. Diyorum ki E ile başlasın. Hangi alanda? Title alanı. Şimdi burada başlık yazdığına bakmayın. Bu title olarak geçer. Sadece bize aslında Eskişehir'i döndürüyor olması lazım. Şuraya doğru yazdıysak. Şurada tam tersi miydi? Bakıyorum bir saniye. Test ediyorum. Evet. Tam tersi şeklindeymiş. Şimdi şurayı tekrardan göstereyim size. Starts with. İlk önce alan adınızı yazıyoruz. Yani buradaki sütunun başlığını yazıyoruz. Daha sonrasında ise hangi kelimeyle başladığı, hangi harfle başladığını yazdım buraya. Ya da işte siz burada birkaç tane daha karakter ekleyebilirsiniz. Tabii ki orada bir sorun yok. Şimdi geldim yansımaya. Eskişehir'i getiriyor olması lazım. Görmüş olduğunuz gibi sadece Eskişehir getirdi. Şimdi eşittir ifadesini kullanırken biz burada işte equal dediğimiz EQ olarak kullanmıştık. Eğer eşit değildir kullanmanız gerekiyorsa NE olarak yazmanız gerekiyor buraya. Yani not getiriyorsunuz aslında başına. Diyelim ki burada adeti 100'e eşit olmayanları getirdim. Ankara dışındakileri getirmesi lazım. Adet 100'e eşit olmayanlar dedim. Kaydet. Test et. Bitti. Çalıştırdı. Şu an öğeleri yazıyor. Yazdı. Ankara dışındakileri görmüş olduğunuz gibi getirdi buraya. Kullanabileceğimiz işte diğer fonksiyonlardan bir tanesi işte GT. Burada GT demiş olduğum gibi büyüktür. Küçük harflerle gene IT yazdığınızda ise daha küçük, yani küçüktür anlamına gelir burada. GE büyük ve eşit. LE de burada kullanırken küçük veya eşit. And ya da or kullanabiliyorsunuz. Burada parantez kullanamıyorsunuz tabii ki. Yani öyle değil. Yani direkt and ya da or kullanabiliyorsunuz. Ben parantezin çalıştığını görmedim. Yine bakarsınız ona bir. Daha sonrasında kullanabileceğimiz operatörlerden bir tanesi de substring of dediğimiz bir burada bir sorgu filtresinde kullanabileceğimiz bir alan var.
O da şu işimize yarıyor. Diyelim ki içerir anlamına geliyor aslında. Burada işte contains'teki biraz daha farklı olarak. Diyelim ki bizim listemizin içerisinde mesela Ankara ve Karaman'da kara var ikisinde de, bakalım bunları getirecek mi? Buraya geliyorum. İlk önce alan adını yazdık. Şunu doğru yazdım bakayım. Dedik. Title alanında kaydettik. Burada bir şey yanlış yazdık. Burada bir değiştiriyorum bir saniye. Evet, yani yazımda görmüş olduğunuz gibi bazen alanda birinde başta birinde ikinci alanda olması gerekiyor gibi bir durum söz konusu. Bir de işte kullanabileceğimiz, benim denemiş olduğum işte null dediğimiz seçenek var. Burada görmüş olduğunuz gibi tarih alanı sadece Karaman'da yok. Şu yansımayı siliyorum. Sadece Karaman'da o alan boş olduğu için Karaman dışındakileri getirmeye çalışacağız. Yani nasıl yazacağız bunu? Tarih not equal, yani eşit değildir null dediğimizde kaydet diyorum. Şurayı tekrardan bir sileyim. Kaydettik. Test ediyoruz. Akışı çalıştırıyorum. Öğeleri aldı. Şimdi yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi Karaman dışındakileri doğrudan buraya getirdi. Bu sayede biz sorgularımızı yaparken işte buradaki filtreleri bu şekilde kullanabilirsiniz. İşte burada işte gene yıl, ay gibi aslında burada filtrelerle ilgili yani burada bu filtreleri de kullanabileceğiniz formüller de var. Yine onların linkini de videonun altında paylaşacağım link olarak. Bir de burada sıralama ölçütü var. Bundan da bahsedeyim kısaca. Bu nedir? Şimdi Bu tabloda ilk aslında şu yazıldı, en son bu yazıldı. Yani buradaki ben burayı istediğim gibi sıralayayım. Yani bunun ilk yazıldığını değiştirmez. Yani bunu aslında bir create date dediğimiz hikaye. Şimdi ben burada sorgularımı alırken şunu yapabilirim. İlk önce şundan bahsedeyim, sonra buna döneyim. En yüksek sayı. Alınacak toplam girdi sayısı diyor bakın. Şunu 1 yapıyorum. Diyorum ki sadece bir tane veri getir. Getireceği veri bize, şunu silelim. Getireceği veriyi de görmüş oluruz bu sayede. Bize Ankara'ya getirecek bakın. İlkini alır. Kaydet dedim. Aldı, şimdi yazıyor. Bu şekilde. Şimdi ben tekrardan 2 deseydim 2 tane veri getirecekti. Bu sefer de işte Ankara İstanbul'u getirecekti. Burada sıralama, girdilerin sırasını belirtmeye yönelik bir order by sorgusu. Burada kullanabileceğimiz işte büyükten küçüğe, küçükten büyüğe gibi aslında iki tane hepinizin bildiği sıralama durumu var. Burada diyelim ki biz mesela neye göre sıralasın? Adete göre sıralasın. Buraya geliyorum. Adet alanımızı nasıl yazdığımıza bakalım. İlk harfi büyük. Adet. Ben diyorum ki bunu bize büyükten küçüğe doğru sırala. Ve bakalım ilkini getir dediğimizde nasıl bir reaksiyon verecek. Şunu silelim. Test ediyoruz. Çalıştırıyoruz. Karaman'ı getirdi. Neden Karaman'ı getirdi? Çünkü en yüksek bu. Ben sıraladım. Sıraladım tablodaki ilk veriyi aldım. Bakın tekrardan söylüyorum bu kısmı. Buradaki sıralamanız değil. Teknik olarak buraya yazılması ile ilgili olan durum. Yani ilk hangi veri yazıldıysa onun üzerinden bir sıralama yapıyor. Ama buradaki sıralama ise teknik olarak tabloyu ilk önce sıralıyor. Sizin vermiş olduğunuz sıralama ölçüsüne göre. Daha sonrasında ise o sıralamadaki duruma bağlı olarak ilk veriyi bize getirmiş oldu. Ben buraya 10 da yazabilirim vesaire. Buraya sadece bir tane değil, iki tane de yazabilirsiniz. Yani adeti büyükten küçüğe doğru sırala. Atıyorum. İşte ismi de beraberinde A'dan Z'ye göre sırala ya da Z'den A'ya göre sırala diyebilirsiniz. Yani ikinci kullanabileceğimiz A'dan Z'ye doğru sırala dediğimiz hikayede ya da küçükten büyüğe doğru sırala dediğimizde ise ASC kullanıyoruz zaten burada. Şöyle yapıyorum. Bakın. İlkini getir dediğim zaman bu sefer bize en küçük değer hangisi? 40. Manisa'yı getirecek.
Kaydediyorum. Test ediyorum. Tabii biz burada bir yazmadık. Kaydettim tekrardan. Şunu sileyim. Test ediyoruz. Geldik buraya. Manisa'ya getirdi. Niye Manisa'ya getirdi? Çünkü adet olarak en düşük oydu. Bu şekilde sorgulamalarda bu filtreleri kullanabilirsiniz. Şimdi bu başlıkla ilgili olan kısma geleyim. Şimdi şuradan bir site içeriği diyorum. Şu demin kullanmış olduğumuz tabloydu aslında. Şuraya açayım o tabloyu tekrardan. Bakın burada ID alanı var. Siz gidip oraya direkt ID yazarsanız ve ID ile ilgili filtreleme yaparsanız çalışmaz. Sebebi şu. Doğru ismi alabilmek için ayarlara gelin, liste ayarlarına gelin. Sonra ID'ye tıkladım. Field dedi, field eşittir. Şu neyse sizin o field'ınızın adı odur. Sizin gidip orada sorgulama yaparken bunu oraya almanız gerekiyor. Bakın biz oraya başlık olarak geçiyoruz. Herhangi bir şey de olabilir, hiç önemli değil. Title bu şekilde. T'si küçük yazsanız da çalışmaz. Direkt title'sa title olarak, yani büyük ilk harfi büyük bir şekilde yazmanız gerekiyor. Bu sayede sorgulamaları yapıp daha az veriyle buradaki döngüyü yani daha hızlı bir şekilde çalışmasını sağlayabilirsiniz.